Evet sevgili izleyenler, şu anda yanımızda Bandırma Ticaret Odası Başkanı Sayın Mehmet Kılkışlı var. Bandırma Ticaret Odası seçimleri şu anda bitti. Oy sayımı devam ediyor ama birazdan yeni yönetim, yeni başkan ve yeni meclis üyeleri belli olacak. Mehmet Başkan aday olmadı ve şimdi kendisine seçimi değerlendirmesini soru istiyoruz.
Şimdi ben aday, aday olmadım çünkü iki dönem bittikten sonra aday olmayacağım. Hatta ilk bir dönem bittikten sonra demiştim ama sonra iki dönem adadı. Şimdi de kardeşlerimize bırakıp gidiyoruz biz de. Evet, onlara da rakip çıkmadı. Bir iki grupta ferdi olarak e, aday çıktı. Ama tabii o ferdi çıkan arkadaşları da cesaretlerinden dolayı kutlarım. Onlar da bir demokrasi sonuçta e, seçim isteyen üye olduğu müddetçe ticaret odasına girebilir. Ama e, bütün grupları e, zaten diğer o on altı grupta aday yoktu rakip. İki grupta onlar da kazandılar. İnşallah bundan sonraki süreci e, çok daha iyi yürüteceklerine inanıyorum. Bandırma için de hayırlısı olsun. Daha genç bir ekip geldi. E, iyi şeyler yapacağına inanıyorum. En azından e, iki, iki sene biri, iki sene biri yapacak başkan arkadaşlarım da benim yanımda uzun zamandır birlikteydik zaten onlarla. Onlar da e, bu devamlılığı sağlayıp en iyi şekilde layıkıyla görevlerini yerine getireceklerdir. Bandırmaya da hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler başkanım. Evet sevgili izleyenler, şu anda Bandırma Ticaret Odası seçimlerindeyiz ve yanımızda Bandırma Ticaret Odası'nın yeni başkanı Sayın Adem Yılmaz var. Kendisinden seçimleri değerlendirmesini istiyoruz.
Öncelikle tüm üyelerimize çok teşekkür ediyoruz. İnanılmaz derecede saygı ve e, hoşgörü çerçevesinde ilerledik. E, katılım tek liste olmasına rağmen bize göre çok iyiydi. E, İnşallah hem şehrimize hem Bandırma'daki e, iş dünyasına, Bandırma Ticaret Odası üyelerimize e, güzel katkılar sağlarız. Herkese geldikleri için, katkıları için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz de hayırlı olsun diyoruz başkanım, sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili Banses T V izleyenleri, Bandırma Ticaret Odası seçimleri şu anda son buldu. Oy sayımın bitmek üzere. Birazdan yeni başkan, yönetim kurulu ve meclis üyeleri belli olacak. Ama öncesinde bundan önceki dönem meclis başkanı olan Sayın Bahadır Çemberci yanımızda, seçimi değerlendirmesi için mikrofonu ona uzatıyoruz.
Evet, herkese merhaba. Ee, yaklaşık on yıl süren iki dönemden sonra görevimizi e, tamamladığımızı düşünüyoruz. Artık emeklilik zamanımız geldi. Ee, bundan sonraki dönemde genç arkadaşlarımıza görevi teslim etmek için e, bugün seçimimizi yaptık. Ee, çok şükür e, bu geçen süre zarfında e, doğru işler, doğru zamanda doğru işler yapmışız ki e, şu an seçimi tamamlanan e, on sekiz grupta da E, tüm oylar e, çoğunluklu olarak e, mavi gruba seçildi ve tüm meclisi yine mavi grubun oyları oluşturuyor. E, ben tabii bir meclis başkanı olarak bundan bir onur duyuyorum. Demek ki geçtiğimiz iki dönemde de e, Bandırma için doğru işler yapmışız, doğru insanlarla doğru yolda olmuşuz. Ki e, yine oy vermeye gelen insanlar bize bu teveccühü gösterdiler. E, şahsım adına, yönetim kurulu adına, meclis üyelerim adına, e, geçmiş dönemdeki emeği geçen herkes adına e, teşekkür ediyorum buraya kadar gelen tüm arkadaşlara. E, bundan sonraki dönemlerde her ne kadar görev almasak da yine Bandırma için, Bandırma Ticaret Odası'nda görev alan arkadaşlarla e, birlikteliğimiz, dayanışmamız Bandırma için her zaman sonuna kadar gerekeni yapacağız.
Çok teşekkür ediyorum başkanım, sağ olun. Evet sevgili izleyenler, Bandırma Ticaret Odası seçimlerinden yayınlarımız devam ediyor. Şu anda yanımızda Bahadır Çolak var. Ondan seçimleri değerlendirmesini isteyeceğiz.
Ee, ilk olarak e, bugün buraya gelip de oy veren tüm seçmenlerimize çok teşekkür ediyoruz. Ee, rakip yoktu. Sadece iki grupta münferit e, çıkan bazı rakip olan arkadaşlarımız vardı ama o grupları da aldık. Şu anda on sekiz grubun on sekizi de mavi liste olarak belirlenmiş durumda. Ee, çok dostane, çok e, seviyeli bir ortamda seçim gerçekleştirildi. E, tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum e, ilgi ve alakalarından dolayı. Bandırma'ya hayırlı olsun diyorum şimdiden.
Biz de teşekkür ediyoruz Bahadır Bey, sağ olun. Evet sevgili izleyenler, yayınımız devam ediyor. Şu anda da yanımızda Tümay Özbeyli var. Seçimleri nasıl buluyorsunuz?
Ee, seçimler e, rakip olmamasına rağmen katılım çok güzeldi. Bandırma halkına çok teşekkür ediyoruz. Ben on birinci gruptan geldim geçen seferki gibi. Biz başka grup dedik, turuncu grup dedik. Bu sefer mavi olaraktan girdik seçimlere. Ee, Bayram arkadaşımızla beraber. Ee, bizim grubumuzda altmış dokuz tane kayıtlı üyemiz vardı. Bunun on beş tanesi İstanbul firmasıydı. Maalesef gelemediler. Onun haricinde kırk tane oy arkadaşımıza kullandırdık. Gelmeyenler de canları sağ olsun. Onları seviyoruz gene de. Teşekkür ederim. Bir dahaki seçimlerde onlardan oy bekliyoruz ama gelmeyenlerden de.
Te- çok teşekkür ediyoruz, sağ olun. Evet sevgili izleyenler, yayınımız devam ediyor ve şu anda yanımızda AK Parti İlçe Başkanı Sayın Mehmet Doğan var. Seçimi nasıl değerlendiriyorsunuz başkanım?
Valla güzel, güzel yoğun katılımlı bir seçim oldu. Bandırma'daki tüm e, ticaret insanlarına teşekkür ediyoruz. Güzel bir ekip seçildi. Adem Bey'in önderliğinde başlayacak. Ondan sonra böyle devam edecek. Genç ve yetenekli arkadaşlar burada. Ticarette kendilerini kanıtlamış arkadaşlar burada. Bandırmamıza hayırlı olsun. Güzel işler yapacağımıza inanıyoruz. İnşallah Bandırmamıza hayırlı olur.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım. Evet sevgili izleyenler, yayınlarımız devam ediyor. Şu anda yanımızda Harun Algül var. Kendisinden seçimlerle ilgili ne düşünüyor onu soruyoruz.
Evet, seçimlerimiz bugün sonuçlandı. Güzel bir sonuçla Bandırma'ya hayırlı olmasını e, diliyorum. E, Bandırma'nın ticaret ve sanayi noktasında daha üst noktaya taşıyacak güzel bir kadroyla ticaret odasına geldiğimizi düşünüyorum. E, bu kadro e, bütün e, ticaret ve sanayi esnaflarının e, sorunlarını ve ihtiyaçlarını tespit edeceğini ve önümüzdeki dört yıl boyunca e, bu konuda da güzel çalışmalar yapacağını düşünüyorum. Şimdiden Bandırma'ya hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Evet sevgili izleyenler, şu anda da yanımızda Sayın Funda Dedeoğlu var. Kendisine seçimi nasıl değerlendirdiğini soruyoruz.
Çok güzel bir seçim geçirdik. Ee, yoğun bir katılım vardı. Ee, katılan ve katılamayanlardan e, herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki dönemde hep bir arada olacağımız çalışkan, aktif bir ticaret odası hayal ediyoruz. İnşallah Allah utandırmasın.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, şu anda da yanımızda Gökhan Yankol var. Seçimler nasıl geçti Gökhan Bey?
Teşekkür ediyorum. Ee, bölgemizin e, güzide kuruluşlarından birisi olan Bandırma Ticaret Odası'nın olan seçimlerini bugün tamamladık. Ee, güzel bir katılım oldu demokrasi adına, öyle inanıyorum. Ee, bu kurumda e, meclis üyesi seçilmenin onuruyla beraber e, çok mutluyum şu anda. E, Bandırma'ya hizmetimize e, bu şekilde devam etmeye çalışacağız. E, iki bin sekiz yüz üyenin e, kayıtlı olduğu bölgemizde e, üyelerimize hizmet etmeye devam edeceğiz. Allah muvaffak etsin bundan sonra.
Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun.